otuz bir Aralık iki bin on üçten itibaren Murga'ya ayrılıyor.
Elit Asya Otel'de yapılan tanıtım toplantısına Denizbank Marmara Bölge Müdürü Burak Bozkaya, tanıtım toplantısına yaptığı konuşmada esnafın hayatını kolaylaştırmak için Türkiye'de yine bir ilke imza attıklarını dikkat çekti. Bozkaya, başta esnafımız olmak üzere tüm KOBİ'ler için iki bin sekizde işletme kartı geliştirdik ve piyasada lider olduğumuz bu ürünümüzün bugün yaklaşık iki yüz otuz beş bin kullanıcısı var. Genel anlamda Denizbank KOBİ bankacılığı olarak tüm KOBİ'lere ve esnaf başta olmak üzere işletme sahiplerine özel kredi ürünlerinden yatırım ürünlerine, leasing, factoring işletmelerinden dış ticaret, sigorta ve P O S hizmetlerine kadar birçok ürün ve hizmeti sunuyoruz. Kısa bir süre önce ise M T Bilgi Teknolojileri İşbirliği'nde Yazarkasa P O S'u geliştirdik. Hem yazar kasa hem de P O S olarak kullanılan bu ürünü şu anda sadece Denizbank sunuyor. bir Temmuz iki bin on üçten itibaren özellikle ayağa hizmet götüren restoranların, sucuların, tüpçülerin ve mobil hizmet götüren tüm esnafın ilgili kanun gereği yazar kasa P O S'u kullanması zorunlu olacak. Denizbank olarak bizi tercih ederek esnafımıza önemli kolaylıklar getiriyoruz. Denizbank KOBİ Bankacılığı farklı, hızlı, kolay ve teknolojik çözümlerle inovasyonu KOBİ'lere ulaştırıyor. Zaten zorunluluk olan bu ürünün işletme kartla alınmasının birçok avantajı var. Bizimle beraber bu sisteme geçenler önemli bir avantaj yakalamış olacak. Esnafımızın sadece yanında değil, aynı zamanda onlarla birlikte hareket eden taraf olarak ekonomimizin can damarı olan KOBİ'lerimiz için yenilikçi ürün ve hizmetleri geliştirmeyi sürdüreceğiz diyerek şunları söyledi.
Yazarkasa P O S, tabii şu anda e, bu özelliklere sahip olan ve bu teknolojik altyapıyı hazırlayan e, M T Bilişim firmasının yanında bir tek Denizbank var. Çünkü bu teknolojik altyapıyı oluşturabilmek için de e, herkes belki çaba sarf ediyor ama biz bunda çok daha hızlı ve mevcut teknolojik altyapımız buna çok daha önceden başladığımız için şu anda e, bu işi yapan tek banka konumunda olmaktan dolayı da çok önemli bir gurur duyuyoruz.